Merhaba, ben Abdullah DELİCE, fizyoterapistim. Bugün sizlere Covid-19 virüsünün, koronanın bize etki olarak 2 madde ve bizim bu durumdan anladığımız 8 madde olarak toplam 10 madde var. Bunlardan bahsedeceğim. Hadi başlayalım. Dünyada günde ortalama 310 bin doğum gerçekleşiyor ve 132 bin, 150 bine yakında bir ölüm var. Bunlardan en büyük oran kardiyopulmoner rahatsızlıklar, vakalar, kanserler, 2800'e yakın civarında koronadan vefat ediyor. Bunları da bilmemiz lazım. Etkilenen birinci husus, sosyal etkileşimler etkilendi. Bunu anlıyoruz. İbadet, eğitim, toplu çalışma ortamları, çarşı pazarlar, alışverişler, otogarlar sosyal etkileşimli olduğundan direkt olarak etkilendi. Ulusal borsalar küçüldü, ekonomide daralmalar yaşandı. Bunlar da elimizdeki verilere bakarsak Amerika Dow Jones eksi %34, İtalya %37, Fransa %33, Almanya %35, Yunanistan %39 düştü. Petrol fiyatlarındaki düşüşten ağır darbe alması beklenen Rusya ekonomisi ise bu korona dalgalanmalarından ötürü %40 değer kaybederken çok dikkat çekilmesi gereken bir durum var. Virüsün çıktığı nokta yani Çin'de son 3 ayın %8 bir büyüme gerçekleşti. Çin %8 prim yaptı. Şu an hisseler değer kaybediyor. Ekonomide böyle dalgalanmalar var. Büyük şirketler, büyük para sahipleri alacağını alıyor, satacağını satıyor. Bu da insanlarda ister istemez Amerika'nın oyunu mu gibi böyle bir insanların kafasında soru işareti bırakmıyor değil yani. Çin'de çıkıyor ve Çin ekonomisi büyüyor. Covid-19 çıkış kaynağı yarasa ve armadillo denilen karınca yiyen bir hayvan türü var. Ondan insanlara bulaştığı söyleniliyor. Tıpkı HIV virüsünün şempanzelerden insana geçmesi gibi. Yeni çıkan hantavirüsü de böyle fare ve sıçan gibi kemirgenlerle etkileşimlerden ötürü insanlara bulaştığı söyleniyor. Yani bu insanoğlu bir uslanmadığını anladık. Doğru düzgün yiyecek yok sanki. <laughs> Ya fareyle sıçanla bizim ne etkileşimimiz olur yani. Ne anladık? Dezenfektan ürünler, dayanıklı gıdalar, işi evde sürdürmeyi sağlayan program ve yazılımlar, koruyucu kıyafetler, evde üretime imkan veren 3 boyutlu yazıcılar gibi sistemler, online alışveriş ve banka işlemleri, online seanslar, bunlar eğitici olur, sportif olur, psikolojik ve sanatsal içerikli seanslar değer kazandı. Zorunlu hizmet sektörü değer kazandı. Kargo, posta, temizlikçi işçileri, sağlık işçileri gibi sağlık çalışanları Sağlık ve bilim üzerine Ar-Ge çalışmalarında bulunan bilim insanlarının önemini anladık. Alışverişte acaba bir paket daha fazla alsam mı almasam mı kaygısı olmadan alışveriş yapmanın önemini anladık. Sıla-i Rahim'in, rahat rahat selamlaşmanın özlemi içerisindeyiz. Bunun da önemi. Rahat rahat artık selamlaşamıyoruz, özledik insanlık olarak. Anladık. Koruyucu sağlık çok önemliymiş. Devletler dünyada dezenfekte işlemlerine, test kitlerine, maskelere, eldivenlere bu kadar mali fonlar ayarlıyorlar. İşçiler evde kalsın diye çeşitli mali bütçeler çıkarılıyor. Devletler bunu neden yapıyor yani? Bıraksın ölseler daha uygun değil mi? Hayır işte değil. Bir hastaya hastanede yapılan tıbbi müdahaleler, operasyonlar o kadar pahalı ki her biri devletin ekonomisine hepsi ayrı bir darbedir. Devletler de bunu önlemek için koruyucu sağlık önlemlerine önem veriyor. Bunlara para harcıyor, mali fonlar ayırıyor. Yani bu yapılan maliyetler hepsi devede kulak kalıyor yani. Bir önceki maddeye istinaden ne anladık? Yoğun bakımdaki fizyoterapistlerin varlığının önemini anladık. Önleyici tıp tekniklerinin uygulamalarıyla fizyoterapistlerin sayılarının ve niteliklerinin ne kadar önemli olduğunu anladık. Burada sağlık sisteminde fizyoterapi verilen değerin kat kat artırılmasını talep ediyorum ayrıca. Teyitlenmiş bilginin önemini anladık. Teyit.org'u buradan takip edebilirsiniz. Çok fazla yalan haber ve yanlış ilişkilendirme piyasaya pompalandı. Saf alkol virüse iyi geliyor diye kaç kişi, onlarca kişi öldü saf alkolden. Virüse iyi geldiği haberleriyle şarlatan sosyal medya fenomenleri, sanatçılar, vay işte bu ürün koronavirüs olsanız bile bir an evvel semptomları üzerinden atmanızı sağlıyor. Daha ortada aşısı yok. Bunlar hep teyitlenmemiş bilginin piyasaya rahat rahat sızdırılmasından ötürü ortaya çıkan problemlerdir. Teyitlenmiş bilgi çok önemlidir. Kamusal bilinçlendirme çok önemliymiş. Bunu anladık. İran, İtalya, İspanya gibi ülkeler koronavirüsü meydana çıktığından itibaren ne yaptılar? Turizme hala devam ettiler. İran, Çin'le aralarındaki ilişki bozulmasın diye uçak seyahatlerine kısıtlama getirmedi. İtalya halkı bunu bir tatil olarak gördü. Hala komşu ziyaretleri ve parklarda gezme devam etti. Ülkemizde de bilinçlendirme açısından şu yönde problem çekiyoruz. Diyoruz ki maskeyi takın, şunlara şunlara dikkat edin, dezenfektif ürünleri kullanın diyoruz. Ancak nasıl kullanıldığı konusunda büyük bir anlaşmazlık var. Eldiven kullanalım, eldiven kullanalım. Ben bu işi anlaşıldığını ben daha zannetmiyorum. Eldiven tek amaçlıdır. Aynı eldivenle hem ekmek verip hem para veremezsin. İki elin varsa her bir eldiveni tek bir amaçlı kullanırsın. İşte elma vereyim ondan sonra sigaramı içeyim. Olmaz. Bu eldiven de yanlış. Ayrıca televizyona çıkanlardan bahsediyorum.
Daha böyle halka hitap eder şekilde konuşursanız o televizyonda, herkes sağlık çalışanı değil. Eldivenin kontamine olduğunu düşünüyorsanız acilen böyle böyle yapın. Eldiveninizin kontamine ve sosyal izole olursa sen böyle deyince bize yabancı dil gibi geliyor. 65 yaş üstündeki amcam bunu anlamayabilir, azıcık anlayış göster. Kontamine oldu, kontamine oldu. Evde kendi imkanlarımızla yaptıklarımızın ne kadar uygun, ucuz ve sağlıklı olduğunu keşfettik. Bir Türk kafesine 15 lira vermek zorunda değilmişiz. Evde yapılan hamburgerlerde içimiz rahat rahat yiyebiliyoruz. Ne kadar sağlıklı. Biz bunun kıymetini anladık. Bir de şunu anladık. Sosyal medya fenomenleri ve ünlüler herkes evde kaldığı durumda bile sosyal medyadan öyle bir şey pompalanıyor ki hala en mutlu onlar, hala en yakışıklı onlar, hala en güzel onlar. Hala bu sosyal medyada pompalanıyor. Sosyal izole durumunda ne kadar mutlu olabilirsin ki yani? Son olarak herkes 2020'ye küfreder oldu. 2020 şöyle de 2020 böyle. Arkadaşlar bakın bu haramdır. İslam'da uğursuzluk ve şanssızlık yoktur. Şans, şanssızlık yoktur. Ne edersek bizim kendimiz arkadaşlar. Allah zamanı yarattı. Buna üzerine de yemin ediyor ayette Vel Asr suresinde. Ayrıca la yukellifullahu nefsen illa vus'aha leha ma kesebet ve aleyha ma iktesebet. Allah kimseye kaldıramayacağı yükler yüklemez. Ne yaptıysak kendimize, ne ettiysek kendi kendimize. Bunlara çok dikkat etmemiz lazım. Zamana küfretmeyelim, zamana saymayalım. Bu haramdır kardeşlerim. Tekrar uyarmak istiyorum. Ayrıca Rabbimiz vefat eden Müslüman kardeşlerimize rahmet eylesin. Virüsten ötürü ölen vatandaşlarımızın da ailelerinin kalanlarına da başsağlığı diliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın kardeşlerim. İyi günler.